Bir tane kart seçelim mi? Nasıl bir soru gelecek size ve bana ne cevap vereceksiniz?
Hadi kırmızıyı çekeyim. Çayın kırmızısı olsun.
Çayın kırmızısı olsun.
Peki.
Ne soru geldi?
Sorayım mı?
Evet, size soruyoruz.
Ha bana, kendime soracağım.
Evet. Aha.
Hayatımızda olan her şeyden biz mi sorumluyuz?
Hmm.
Güzel soru. Benim de çok tartıştığım bir konu.
Vallahi güzel soru.
Hayatımızda olan her şeyden biz sorumlu değiliz. Ama bunun bizim üzerimizdeki etkisinden biz kısmen sorumluyuz.
Bize olana verdiğimiz tepki mi, olanın bizdeki tezahürü mü?
Tepki. Yok, olana verdiğimiz tepki. Tepki nedir? Duygusal tepkiler, yorumlama özellikle.
Cevabımız. Hmm.
Yani başınıza bir olay geldiğinde, mesela başımıza A olayı geliyor.
Evet. Tamam.
Bu A olayı sizde 60 derece etki yaratıyor.
Evet.
Bende 80 derece etki yaratıyor. Başkasında 40 derece etki yaratıyor.
Evet.
Yaşlarımız, sosyokültürel düzeylerimiz aynı olsa bile etkiler farklı oluyor. Tabii. Bu etki farkının mizacı, kişilik boyutundaki özelliklerini azıcık kenara bırakırsak geriye kalan kısım olaya verdiğimiz, olayın kendisi değil, olaya verdiğimiz anlam. Neden bugün bu trafik sıkıştı deyip kendini çok üzmek var, ona buna bağırmak var. Bir de ya ben İstanbul'da yaşıyorum, bu olağan bir durum. Bunlar her zaman oluyor ve olacak deyip bunun bizim üzerimizdeki etkisini minimize etmek var. Hayatımızda olan her şeyden biz mi sorumluyuz? Hayatımızda olan her şeyden biz sorumlu değiliz. İstemsiz olarak başımıza her şey gelebilir. Yani bu biraz bizim toplumumuzda kendimize savcı, başkalarına avukat olmayla ilgili bir durumumuz.
Doğru.
Biz biraz kendimizi fazla yargılıyoruz.
Evet.
Başımıza gelen her şeyden dolayı kendimize karşı acımasız davranabiliyoruz.
Şefkatsiziz değil mi? Evet.
Yaşadığımız olaylarda veya uzun bir ilişkide, uzun bir ayrılıktan sonra kendimizi daha çok suçlamaya meyilliyiz.
Hı hı.
Onun için bu toplumda evlenmek bir sıkıntı değil. Esas problem ayrılıklarda.
Değil mi?
Evet, bu topluma sadece evlilik eğitimi vermeyeceksiniz. Bu topluma ayrılık eğitimi de vereceksiniz.